Türkler niye verir biliyor musun?
Ya niye öyle?
Sikildiği yerde bile veriyor. Değil mi abi?
Tamam işte bize öyle.
<laughs> Biz şimdi gururlanalım mı?
E var. Ama biz, biz Türk'ü işte da.
He? Tamam gururlanalım değil mi? Bizi, bizi ne kadar...
Sikisek de verik, sikilmesek de verik. Yani.
<laughs> Bir daha söyler misin?
Sikisek de verik, sikilmesek de verik.
<laughs>
Çünkü biz Türk'üz.
Aynen. Bana bak.
altmış lira bırakıyorum.
Tamam. Bana bak. Abi biz sikseler de veriyoruz, sikmeseler de veriyoruz değil mi?
Ama çünkü biz Türk'üz.
Niye? Türkler sikilmeye layık mı lan? He?
Evet, evet, evet.
Yazıklar olsun sana be abi. Böyle mi olmalıydı? He?
Ama Türk emanete ihanet etmez.
Ne yapmaz?
Senin kardeş.
Emanete ihanet kesinlikle
Bize,
Tamam yok seni yok
etmez.
bize şu an bana bak.
yok.
Gel gel. Gel yanıma. Sen neydi, neydi adın gülüm? Ergün. Yaklaş. Geçen de bize para üstü getirmedin biliyorsun değil mi?
İşte ben de onu sordum abi.
He.
Getireyim mi dedim de.
Getirmedin. Bak. Konuyu mevzu ettim. Köyde de bu konuyu mevzu ettik. Getirmedin yine. Sana gülüm dedim ki Ergün dedim başlığını at.
Ben hepsi.
Ne kadar attın?
altmış lira.
altmış lira attım. Ha, bu sefer getirmene gerek yok.
Bak ben o yüzden gözlerin içine baktım onun dedim ki o dedi ki getirme
He.
Bir şey
abi.
He,
demezsin dedi yine dedi.
Ha
baba ama
Yok.
ben, ben söylüyorum.
mevzu ettim. Mevzu etmem üzerine yine getirmedin ya lan. Geçen.
Abi sen bunu ikinci günü mevzu ettin. İkinci gün bugün üçüncü görüşüm mesela.
Bir dakika getirdim mi İlkan?
Neyi? O gün getiriydi de dedin ya sonradan bir daha abi.
Dedin ya geri abi. Sen mesela iki getirdim sen yok dedin.
Tamam mı getirme dedi. Getireyim dedi, gideyim getireyim dedi. Yok tamam bileyim sana gittiğini dedi. Sana gidiyorsa sıkıntı yok dedin.
He.
O zaman
Tamam, tamam.
Öyle dedim.
getirmedi. Yoksa getirmeye gidiydi.
Sana gidiyorsa sıkıntı. Tamam Ergün. Tamam. Kendine iyi bak Ergün. Çok mutlu olmadım ama. Ama neymiş? Biz Türk'üz, sikilmeye layığız.
Evet.
Söyle bakayım.
Biz Türk'üz sikilmeye mahkumuz. Eyvallah.